Hafta sonuna girerken acaba hava nasıl olacak ona bakalım.
Kazansın Avrupa'da. Hava sıcak olacak inşallah Hüseyin.
Habertürk Meteoroloji Mühendisi Hüseyin Öztel karşımızda. Hüseyin günaydın.
Merhaba, günaydın. Günaydın, iyi sabahlar Esra, Kadir.
Günaydın. Nasılsın?
Ee,
İyi görünüyorsun.
Hüseyin güneş gibi doğuyorsun stüdyoya.
teşekkür ederim. Siz de öyle. <laughs> Ee, izliyorum iki saattir.
Hafta sonu nasıl olacak hava?
Maşallah güzel, iyi bir enerjiniz vardı bu sabah Cuma günü. Ee, güneşin de belki de havanın da etkisiyle bilmiyorum. Ee, psikolojik olarak.
Uykusuzluğun etkisi diyebiliriz Hüseyin. <laughs>
Dün gece de yayınınız vardı, evet Esra Hanım. Ee, şeyde uzun saatler. Ben hatta bu sabah sizi beklemiyordum burada. Başka bir e, sunucu bekliyordum. <laughs>
Esra Drakula gibi Hüseyin, gece hava durumu da ver lütfen. Artık o gece de yaşadığı için.
Gece bu söylediğiniz bazı önemli ülkelerde yapılıyor. Gece için ayrı hava durumu bu arada.
Gece.
Neyse şimdi uyandık, şey yapmayalım çok bizim yönetici. Efendim şöyle, hafta sonu cumartesi günü görmüşsünüzdür. Çok sıcak, bunu otuz derece, otuz beş derece gibi düşünün. Epey bir sıcak var yarın. Bugün de dışarıda İstanbul'da hava güneşli. Pek çok Marmara bölgesindeki şehir otuz dereceleri aşıyor daha bugünden. Ama yarın cumartesi günü Eylül ayında bugüne kadar yaşadığımız en sıcak, bu yıl için en sıcak gün olacak. Hatta bazı alanlarda, mahallelerde lokal olarak sıcaklık rekorları da kırılabilir. kırk dereceye yaklaş.
Mahalle mi?
Ya mesela Kocaeli, Sakarya gibi bazı ilçe ilçelerinde şöyle oluyor, öyle söylüyorsun ama e, aynı şehirde e, altı yedi derece sıcaklık farkı oluyor.
Yok sokak.
E, yani daha yüksek biri,
Evet, işte bilim. İşte bilim Kadir.
Hüseyin ma- mahalleyi söyle de o mahalleye gideyim ben sıcak sıcak.
ya yok, ölçülüyor, ölçüyoruz biz bunu. Sonra geliyor Kadir gibi bir, Bey gibi birisi böyle çıkışıyor.
Evet.
Oysa biz ölçüyoruz Esra, yani sen anlıyorsun durumu.
Evet, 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 evet. Bilime inanıyoruz Hüseyin.
Evet, böyle pazar, teşekkür ederim. Pazar günü bu sıcaklığın, yaz havasının tam bir dönüşü var. İşte asıl önemli ve ciddi nokta bu. Pazar günü bu sefer öğleden sonra akşam yaklaşırken İstanbul'da hem yağmur var hem hava sıcaklığı böyle bir sekiz derece, yedi derece birden azalıyor. Yani cumartesi o çıkış yirmi dört saat etkili olacak gibi duruyor. Pazar ve pazartesi daha serin, daha ferah görünecek ama yirmi beş yirmi altı Eylül'e kadar olan dönemdeki hava tahminlerine baktığımızda bir ya da bir buçuk yağmurlu günümüz var. Yani gelecek on gün içinde sekiz dokuz gün güneşli, bir bir buçuk gün yağmurlu. Bunun bir tanesi pazar günü. Marmara bölgesinde oturuyorsanız. Ege'de, İzmir'de, Ankara'da. Ankara'da da yağmur yok mesela, İzmir'de de yok. Biraz yine Marmara'yı, Karadeniz'i etkileyecek. Akdeniz'de de yağmursuz ve yirmi sekiz otuz derecelerde geçiyor gelecek hafta.
Hüseyin, bir lodos beklentimiz de var galiba ama değil mi?
Tabii bugün ve yarın bu sıcaklığı taşıyacak olan, işte o termometreleri fırlatacak olan havayı taşıyan rüzgar kuvvetli lodos olacak. Lodos biraz sakin esiyor şu anda. Deniz ulaşımı aksamadı ama yarın ve bu akşama doğru özellikle tozu da toprağı birbirine kata kata esecektir. Ee, şehirlerde biraz daha atmosfer biraz daha tozlu, kirli olabilir. Hapşuruk, öksürük bunlar artabilir efendim. Ee, ama pazar akşamı işte tam böyle yağmura öğleden sonra yakalanırsak da bu sefer temizlik oluyor ve sonbahara tekrar geri dönüyoruz pazartesi, salı. Ama söylediğim gibi yağmur açısından öyle her gün yağmurlu görün, görünmüyor. on günün ikisi bir buçuğu ancak yağışlı geçecek. Diğer yerlerde bunu da yakalayamıyoruz. Ee, yarın güneşli ve yaz gibi bir havanın tadını çıkartalım.
Vakti olanlar için diye toplamak isterim.
Hüseyin, bir şey soracağım. Ee, mesela bu mevsim olarak da herhalde gündüz evet sıcak oluyor. Özellikle güneşteyseniz bayağı yaz gibi. Hiç böyle üzerinize incecik bir tişörtle durabilirsiniz ama akşamları bir serinlik, o sıcaklık farkları biraz artıyor.
Ha. Evet.
Bu mevsimle de alakalı bir şey değil mi?
Arttı.
Bu, bu mevsimde normal bir şey bu.
Tabii. Normal ve bunu İç Anadolu çok daha farklı hissediyor söylediğim gibi Kadir. E, gündüz otuz Ankara, gece on bir derece, yani yirmi derecelik farklar oluşmaya başladı. Kıyıya yakın şehirler bu farkı henüz sekiz on derece olarak yaşıyorlar. Daha e, ılıman ve e, daha nemli, daha e, sıcaklığın yavaşça artıp azaldığı bir lokasyon olarak kıyılar. Ama kıyıdan uzaklaştıkça, yani kış üç derece mesela gece Erzurum, Iğdır, Kars arasında sıfırın altında düşen yerler var. Dolayısıyla Türkiye'ye bakınca biz batıyı konuşuyoruz. Kış mevsiminin koşullarına hazırlık yaptı insanlar yaşamlarını yirmi dört saat devam ettirmek için doğuda. Batıdaysa işte bu yaz mevsimi devam etsin. Bizim böyle daha şey kaygılarımız var, keyifçi, konforcu sürsün ama bir taraftan da enerji fiyatları. Yani kış gerçekten bu sene gelmesin diye bir e, bizim isteğimizde olmasa da bir görüş var. Yani en azından çok sert geçmese keşke. Bütün Avrupa bunu istiyor, biz de değil sadece. Hatta Avrupa'nın durumu daha karışık e, gibi takip ediyoruz. Kışla ilgili de tahminler var. Gelecek haftalarda onları da konuşuruz umarım.
İşte biz de kışa hazırlık yaptık. Esra konserve yaptı. Domates, salça,
Yaptı mı?
Evet evet her şey tamam.
böyle her şeyi hazırladı. Kışa hazırız.
Bütün tedarikler tamam.
Esra Hanım dört dörtlükmüş gerçekten, evet.
<laughs> Öyleyimdir, öyleyimdir.
Sağ ol Hüseyin. Biraz da beni öv arada. Bir şey söyle bana da.
Tamam. Haftaya pazartesi size uygun.
<laughs> Tamam.
Çok teşekkürler Hüseyin.
Çok teşekkürler.
İyi hafta
İyi hafta
Görüşmek üzere.
sonları, iyi
İyi hafta sonları.
sonları, görüşürüz.
hafta sonları.
Size de.
Pazartesi görüşmek üzere. Evet.